ne yediğinizi söyleyin. Nasıl bir insan olduğunuzu size söyleyeyim. Diyor. Bir tıp adamlarından meşhurlardan bir tanesi. Nurettin Stenhorst vardı. Daha evvel de bir bahsettim. Allah rahmet eylesin. Alman Müslüman olmuş. Nurettin adını almış. Kendisi botanik zooloji uzmanı. Üniversite hocası. Türkiye'ye gelmişti. Çeşitli konferanslar şey ediyordu, veriyordu. Ve şu andaki Cumhuriyet Türkiye'sinde yaşayan, bizlerin bilmediği, daha evvel Osmanlı'ya ait, dünya hayatı, İslam'a ait bazı şeyleri de öğretiyordu Müslümanlara. Sonra da o zatı zehirlediler. Vefat etti. Allah rahmet eylesin. Onun anlattığı, kendi yaptığı bir deneyi vardı. Dört tane köpek aldım diyor. İki dişi, iki erkek köpek. Bunları iki ayrı kafese koydum. Bir dişi bir erkek olmak üzere. Bir kısmını normal kendi besinleriyle besledim. Kafesin birini. Öbürünü de o domuz gıdalarıyla besledim. Bir sene sonunda o domuz gıdasıyla beslenen ailesinin şeyini eşine yaklaşmaz oldu diyor. Öbür diğeri normal çiftleşme zamanı çiftleşti şeylerde bu süre geldi diyor. Ertesi sene değiştirdim. Bu sene normal gıdayla beslenenleri domuz şeyleriyle besledim. Gıdalarıyla öbüründe normal gıdalarla. Aynı hal ertesi sene diğer tarafta zuhur etti diyor. Yani bir sene o şeyle beslenmek bakın ne hale getiriyor. Onun için o tıp adamının lafı ne yediğinizi söyleyin. Size nasıl bir insan olduğunuzu söyleyeyim. Onun için yenilen gıdalara, şeylere tabii çok dikkat etmek lazım. Yani ama bunları büyük bir şüphecilikle her şeyden kaçan hiçbir şey yemeyin. O hale getirelim demiyorum ama mümkün mertebe. En azından evde bir şey üretemiyorsak da sağlam bildiğimiz müesseselerin şeylerini yemek lazım, almak lazım. Bu her zaman müyesser olur mu? Ne kadar şey edilebilirsin, yapılabilirsin. Çok fazla şüpheciliğe kaçıp bazen o şekilde ileri gidenler var ki. Ben yani tabii keşke olsa burada mesela bizim arkadaşlar bir Bedevi'nin çiftliğine gitmişlerdi ziyarete. Adam 70 yaşında ve hiç fazlalık yok vücudunda kilo olarak. <laughs> Yağ kesafet vesaire yok genç gibi duruyor diyor arkadaşlar. Ben hayatım boyunca burada kendi beslediğim hayvanları keser, onları yerim. Onların sütünden istifade ederim. Bahçede hurma var, hurma yerim. Onun dışında dışarıdan hiçbir şey yemedim. O 30 kilometreyi de cuma günleri sabah yürüyerek Medine-i Münevveriye cuma namazına geliyormuş. Adamcağız 70 yaşında bu adamlar. Hayırlı ömürler ömürlerlesin. Tabi helal gıda ile beslenmenin neticesi maddi olarak. Onun dışında manevi tarafı da o da ayrı. Allah hepinizin yardımcısı olsun. Ama şunu iyi bilin ki burada abartım abartı yok yani. yine de de tıbben de zararlı olduğunu o helal e, gıda şeyi veren bir müessese var. Sertifikası. Yani onların her açıklamalarını takip ederseniz neler yapıldığını Türkiye'de gıda adını öğrenmiş olursunuz. Yani o helal gıda sertifikası veren müessese bu usta tavuklardan başlayarak efendim diğer kesim hayvanlarından başlayarak diğer gıdaların hepsi hakkında malumat veriyorlar. Onların sitelerini, şeylerini takip ederseniz oralardan öğrenebilirsiniz. Onlar şeye de yönlendiriyor bildiğim kadarıyla. Ben kendim sitelerini de açmış değilim. Arkadaşların sözünü naklediyorum. Yani sizi helal gıda sertifikası almış müesseselere de şey diyorlar, yönlendiriyorlar. Böylece inşallah şüpheli şeyler yemekten inşallah kurtulunmuş olur. Allah yardımcınız olsun.